Eyyamı biyz, beyaz günler. Tabi beyaz günler, yani beyaz gecelerin günleri demektir. Çünkü günler hep beyazdır çünkü. Ama günler, beyaz günler ne demektir? on üç, on dört, on beşin gökteki aya göre konuşuyoruz. Şimdiki Ocak, Şubat'a göre konuşmuyoruz. Her ay gökteki ay on üç, on dört, on beşte ne olur? Dolunay olur. on üç, on dört, on beş dolunay olunca ne olur? Mehtap olur. Yani tabi bulut bulut yoksa dünya geceliğin bile ne olur? Işık olur. E şimdi bakma, bu şehrin ışıklarından görmüyorsun ama şeylerde, köylerde, dağlarda o çok makbule geçer. Mehtaplı gecenin seyri, seyranı başka olur. Yani normal yolunu görüp gidenler de olur o ışıkla beraber köylerde, dağlarda. Dolayısıyla o gecelerin günlerine de Eyyam-ı Biz deniyor. on üç, on dört, on beş. Bu her ayda bunu tutmak çok kuvvetli sünnettir. Pazartesi, perşembe ne kadar sünnetse bu daha kuvvetli sünnettir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evindeyken pazartesi, perşembeyi de terk etmezdi. Hep pazartesi, perşembe oruçlar. Ama yolculukta terk edebilirdi. Nafile oruçları söylüyorum. Ama yolculuk on üç, on dört, on beşe rastlarsa on üç, on dört, on beşi seferde de terk etmez.
Şimdi evvela orucunu söyleyeyim. Hüveke sabitler. Bir insan her ayın on üç, on dört, on beşini tutarsa he, bütün ömrü boyu oruç tutmuştur. Ahirete çıkar, ömrü boyu tümünü oruç tutur.